Merhaba arkadaşlar, ben Adnan Bakkal. Bir Boom Beach videosunda sizlerle tekrardan beraberiz. Şu an çekeceğim video tamamıyla soru cevap tarzında olacak olan bir video. Tabii soru cevap derken maalesef karşılıklı değil. Sadece videoların altına gelen yorumlara yönelik soru cevap tarzında olacak. Örneğin ilk yüklediğim video, uzun zamandan sonra ilk yüklediğim video Savaş Fabrikası'ydı. Savaş Fabrikası adlı videonun altına gelen yorumlar var. Onları inceleyeceğim ve oradaki sorulara elimden geldiğince cevap vermeye çalışacağım. Şimdi iyi niyetleriniz var. Hepinize teşekkür ediyorum. Sadece soru olanlara bakacağım. Umarım devamı gelir demiş Serkan arkadaşımız. Teşekkürler. Elimden geldiğince devamını getirmeye çalışacağım. Türkiye Boom Beach kanalına abone oldum. Siz de abone olmuşsunuzdur İnşallah. Yüklediğiniz videoları izliyorum. Gerçekten sizin de güzel videolarınız var. Saçlar gitmiş demiş Alex arkadaşımız. <laughs> Evet, gitti. Videolarda da belirttiğim gibi, herkesin bildiği gibi bu korona dolayısıyla berberlerin olmayışı, evde berbercilik oyunu oynuyoruz. Ve böylelikle saç sakal birbirine karıştı. Hepsi birbirine birdenbire gidip geldi işte. Mutlaka siz de denemişsinizdir. <laughs> Deneyimleriniz vardır. Evet, Adnan abi yeni açılmış bir hesap nasıl hızlı yükselir demiş Doğukan. Şimdi bununla ilgili sorular var. Sıfırdan bir hesap açar mısınız? Sıfırdan hesap maalesef açamam. Zaten şu an 4 tane hesabım var. Hepsini sıfırdan açtım. Elimden geldiğince hepsinin videosunu paylaşmaya çalıştım. Şimdi evet. Nerede benim? Savaş Mega 5 hızlı yükselme. Evet. Şurada hızlı yükselme ile ilgili videolar var. Hızlı yükselme, yani bir oyunda sıfırdan başlayıp hızlı bir şekilde nasıl yükselilir? Bir sıfırıncı aşamadan itibaren anlattığım videolar var. Bunları mutlaka izleyin. Hatta sıfırdan hesap açın demişsiniz. Başlangıç videolarımız da var. Aynı şekilde mesela evet, şuradan başlıyor mesela başlangıç 01, yani daha sıfırdan yeni hesap açmışız. Bunları da izleyin. Artı şu hızlı yükselme oynatma listeleri içerisinde hızlı yükseltme Listesinin içerisinde sadece başlangıç videoları yok. Aynı zamanda yüzbaşı, karargah yükseltmeleri, yüzbaşı ve savaş fabrikasının aktif edilmesi, artı küçük adaların ve yok edilmesi ve yine karargah yükseltmeleri, çeşitli gemilerin ve askerlerimizin yükseltmeleri gibi videolar var. Yani hızlı yükselme nedir, nasıl olur ve buna yönelik de birçok kişinin sorusuna cevap verecek videolarımız mevcut. Hemen başka videolar da var aslında. Dur bakayım. Harita temizliği. Ha, şu oyun tanıtım videoları. Yine oynatma listemizin içerisinde Hammerman'ın adaları var. Farklı farklı aşamalarda karşımıza gelen Boss Hammerman adaları. Onlar nasıl yok edilir? Örneğin seviye 35, seviye 30, seviye 25 ve aynı zamanda Doktor Kavan gibi birliklerimizin de nasıl aktif edildiğine dair yine tüccar, Doktor Terör Tropikal Adası ya da Volkan Adası gibi adaların aktif edilmesi. Bunlar nasıl yapılır? Ve yine Hammerman seviye 20 adasının yok edilmesi, Erbullet'in aktif edilmesi gibi videolarımız da var. Ve yine farklı farklı sorulara çok rahat bir şekilde cevap verebileceğimiz videolar var. Bunları mutlaka izleyin. Yani oyun tanıtımı bir, ikincisi hızlı yükselme. Bu iki <clears throat> listedeki videoları izlerseniz fırsat buldukça hepsini aynı anda oturup da izlemeyin tabi. Zamanla yavaş yavaş izlerseniz aklınızda takılan bütün sorulara mutlaka cevap bulursunuz arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Evet, Doğukan'dan kalmıştık. Şimdi hesap açıp kasar mısınız demiş. Evet, şu an cevabını verdim Haydar Bey. Devamını bekliyoruz. İnşallah gelecek. Evet, biraz değiştik. Yani değiştik derken tabii yaşlandık. Yani yaşımız zaten ileride. Saç sakal da gidince <laughs> iyice bir tuhaf olduk. Evet, hoş geldiniz demiş Eray Bey. Teşekkür ederim. Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz. Aynı şekilde hoş bulduk. Devam edelim. <laughs> Bıyıklardan bakalım. Devamı gelir inşallah. Evet, kısa saç pek sevdiğim bir saç stili değil ama artık idare edeceğiz. Evet, devam ediyoruz. Abi oynarken falan düşünceli.
Ama buralardayım. Bir yere gitmişliğim yok. Sadece bir müddet video çekimlerine ara verdim. Seni yemin ederim hatırlamadım diyor. Önemli değil. <laughs> Ben buradayım. Özlediğiniz için teşekkür ederim. Gerçekten teşekkürler. Bakalım farklı sorular. Farklı oyunlar çekebilir misiniz demişsiniz. Arkadaşlar ben sadece Boom Beach çekiyorum. Boom Beach'in dışında herhangi bir video paylaşmayacağım. Şimdi diğer videomuza bakalım. Orada da aynı şekilde farklı yorumlar var. Evet, hayırlı Ramazanlar. Evet, hepimizin Ramazan mübarek olsun arkadaşlar. Tamam. Aynen. Sıfırdan biraz önce cevapladım. Diğer hesaplar hakkında bilgi verir misiniz demiş Berkay. Evet, hemen kısaca onda diğer hesaplar hakkında bilgi vereyim. Yani bir hesabı sıfırdan maksimuma çıkarmak gerçekten çok çok zor. Yani bayağı uzun zaman alıyor, uğraş alıyor. Benim ana hesabım zaten şu Adnan hesabı. Diğerleri sonradan eklediğim hesaplar. Amox hesabı var. Bu oğlumun hesabı. Benim değil. Ama ben kullanıyorum. Burada da seviye maksimum sayılır. Yani karargah ve cephanelik ve gemiler maksimum seviyede. Daha sonra sıfırdan başladığım bir hesabım vardı. Onu da 66. seviyeye kadar çıkarttım yani. Yine karargah, cephanelik ve gemiler maksimum seviyede. En son ısrarlar üzerine bir video çekmiştim. Teratbak hesabı. Onda da sıfırdan şu an 56. seviyeye kadar geldim. Karargah 22, gemilerimde 21, cephanelik 22. Bu şekilde elimdeki hesaplar, yani 4 tane hesabım var. Kendi çapımda eğleniyorum. Şöyle bir bakalım. Gemiler, Gambot'umuz 22 ve normal gemilerimizin seviyesi 23. Heykel deposu ben genelde saldırı odaklı oynadığım için, savunma odaklı oynamadığım için heykellerim ve heykel deposundaki heykellerim genelde sağlık heykeli, hasar heykeli ve gambot heykeli tarzında ki gördüğünüz gibi kullandığım heykellerde bol miktarda gambot artı sağlık ve hasar heykelleri.
Cephanelikte bütün seviyeler, askerler, birimleri maksimum seviyede. Şöyle bir bakalım. Piyade er, sağlık ve hasar oranları, maksimum hasar oranları, ağır silahlı sağlık ve hasar oranları, zokalarımız sağlık, hasar, savaşçılarımız sağlık, hasar, tankımızın sağlığı, hasarı, saniye başı hasar. Evet, sağlıkçılarımız, evet, saniye başı iyileştirme, bombacılar harika. Gerçekten çok sevdiğim bir birlik. Sağlık, hasar oranları, meşale, sağlık, hasar oranları. Devam edelim. Dondurucumuz, sağlığı, hasarı. Evet, yeni gelen birlik topçu, sağlık ve hasarı. Bu el bomba açısından daha iyi, yani hasar açısından. Evet, gambot birlikleri, gambot yetenekleri diyelim. Evet, topçu birliğimizin hasarı, işaret fişeği, süre, ilk yardım setimizin süresi ve iyileştirmesi, şok bombası süresi, yaylım ateşi hasarı, sis perdesi, böcekler, yaratıklar sayısı ve hasarı. Şimdi şöyle bakalım, mayınlarımızın hasarı, bum mayını ve son olarak da şok mayını. Evet, cephanelerimiz de bu şekilde, merak edenler için. Mevcut toz miktarı yaklaşık 3450-3500'e yaklaşıyor. Silah laboratuvarında yani 1000 tane, ortalama 1000, her birinden biner tane malzememiz var. Yani bol miktarda malzeme, bol miktarda ne var? Tozumuz var. Yavaş yavaş bütün savunmaları maksimum seviyeye çıkarmaya çalışıyoruz. Nerede de? Diğer hesaplardan. Evet. Abi bilgisayarınızın özelliklerinden bahseder misiniz demiş Tolga. Tabii hemen.
Şöyle özellikler diyeyim. Eski bir bilgisayar, 8-9 yıllık bir bilgisayar. Intel i7 4930K ve 32 GB RAM belleğimiz var. Bunun yanında ekran kartı eski GTX 780 ekran kartı Nvidia'nın. Yani buna benzer özellikleri olan bir donanım sahip bir bilgisayarım var. Eski olmasına rağmen, arada 8-9 yıl geçmiş olmasına rağmen şimdilik kendi işimi çok fazlasıyla görüyor arkadaşlar. Sorun yok. Teşekkürler Miraç. Ya aslında yabancılardan video çeken arkadaşlar var. Türklerden de var. Boom Beach videoları çekenler. Ne diyor? Abi belediye binası 23 oldu. Evet, son güncellemeyle 23. seviyeye geldi binamız, ana binamız, karargahımız ve bir de savaş gemisi gelmiş. Evet, savaş gemisi değişik bir oyun. Gerçi bakalım şöyle. Evet, bayağı bir geliştirdim. Yani sürekli oyunda kalmak isteyenler için ideal. Yani ben günün 24 saati neredeyse oyunda kalmak istiyorum diyenler için ekstradan gelmiş bir etkinlik. Neydi bu? Savaş gemisi miydi? Evet, savaş gemisi. Evet, Haydar Bey biraz önce bahsettim bilgisayarımın özelliklerinden. Çok değişmişsin. Evet, maalesef yaşlanıyoruz. <laughs> Eline sağlık, teşekkürler. Sizlerin de elinize sağlık. Evet. Yani düşük seviyelerde yapacak bir şey yok. Hani şurada da cevabını verdim gerçi de. Eğer seviyeniz düşükse ne yapabilirsiniz? Ganimetlerinizin boşa gitmemesi için ne diyor bu? Ha, indirimdeymiş. Ganimetlerinizin boşa gitmesini istemiyorsanız arkadaşlar şöyle bir şey yapabilirsiniz. Ekstra inşaat çalabilirsiniz.
Ve birden fazla, yani birden fazla derken en fazla iki tane binayı yükseltebiliyorsunuz ya da savunmayı yükseltebiliyorsunuz. Ancak o şekilde ganimetlerinizi kullanırsınız. Ama buna rağmen halen artan ganimetleriniz varsa nerede kullanırsınız? Ham kristal madeninde kristal deposu için kullanabilirsiniz. Ama buna rağmen de hala artıyorsa yapacak hiçbir şey yok. Özellikle benim gibi son seviye olan kullanıcılar harcayacak hiçbir yer kalmıyor. Ancak saldıran olursa onlara bol bol ganimet dağıtmış oluyorsunuz. Yapacak bu konuda maalesef yapacak bir şey yok. İlk yorum, ilk kalp. Abi Keko'ya dönüşsün. <laughs> Keko. Abi bir eğitici de çeker misin? Eğitici derken tam olarak anlamadım ama yani yorumunuzun altına ya da yeni bir yorum atarsanız eğitici video çeker misin derken bahsettiğiniz, kastettiğiniz şey tam olarak neyse ona göre video çekmeye çalışırım ya da zaten var mıdır? Oynatma listelerine bakabilirsiniz. <laughs> İyiyim. <laughs> Evet arkadaşlar, yani iki tane videomuz vardı. Bu videoların altına yazmış olduğunuz yorumları şöyle bir gözden geçirdim. Hepsini zaten daha önce okumuştum. Sorulan sorular vardı. O sorulara cevaplamak amacıyla bu videoyu çektim. Bir sonraki etkinlikte ve videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Bu videoyu daha fazla uzatmayayım. Burada bırakayım. Bakın, sağlıcakla kalın.